Ya Numan abi, sen şimdi diyorsun ki benim bir kızım var engelli. İbrahim onunla evlenirse vasiyeti veririm diyorsun, öyle mi?
Engelli demedim ki. Az görür, az işitir, hiç konuşmaz dedim.
E kör sağır dilsiz işte abi. Ya bu senin şartın şart mı Allah'ını seversen? Ya bir tane vasiyet için bu çocuk senin kızınla mı evlensin?
Tamam. Evlenirim. Sen vasiyeti ver, babam beklemesin.
Oğlum delirdin mi lan sen? Ne demek evlenirim?
Sıkıntı değil. Sıkıntı değil abi.
Hoş geldiniz.
Numan abi. Abi hani kızım kör, sağır, dilsiz diyordum. Bu ne şimdi? Oyun mu oynuyorsun Allah'ını seversen bizimle?
Tamam oğlum. Kör dediysem harama kör, hakikate değil. Sağır dediysem dedikoduya sağır, hakikate değil. Dilsiz dediysem yalana dilsiz, hakikate değil. Surete aldanan hakikati ıskalar.